Dolar. Siktir, tam on amına koyayım. Evet. Neyse düz hesap ya şu an. Mesela bin dolar on bin. Tak. Yani bin sekiz yüz on sekiz bin. Yani direkt çıkıyor, anladın mı? Alo.
Alo, alo.
Alo.
Yayındayım.
Biliyoruz abi.
Dolar on.
Evet.
Soru geliyor.
Hayırlı olsun.
bin üç yüz yirmi iki dolar kaç para?
Ne?
Ne, sesin kesildi.
Oho.
Sesin gitti abi, sesin gitti ama Ferit.
Sesin kesildi.
bin dört yüz dolar kaç T L?
on dört bin lira.
on dört bin.
bin sekiz yüz on altı dolar.
yüz sekiz, on sekiz yüz altmış.
O on sekiz bin yüz altmış.
yirmi bin dolar.
<laughs> iki yüz bin.
Ee, iki yüz bin. Aa, çok büyükleri yapamıyor.
Ama nasıl çarpışan amına koyayım?
Ne yapacağız?
Yarrağı yedik bilmiyorum.
Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız?
Ya ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız?
<laughs>
on.
Sikildik.
Hayatım böyle on numara.
On numara. Ne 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 numara.
Forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara.
On numara. Ne.